Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugünkü konumuz gene koyunculuk. Damızlık seçiminde nelere dikkat etmeliyiz, neler yapabiliriz? Bunlar hakkında biraz konuşalım. Hem de koyunlarımızın yaylımını izleyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz yakın zamanda ben dişi kuzuları sattım. Dişi kuzuları satmadan önce birçok dişi kuzulara damızlık talebi geldi. Damızlık olarak almak isteyen oldu. Ama ben bunları damızlık olarak satmadım. Kesime verdim. Çünkü her sakallıyı dedemiz sanmayacağımız gibi her kuzuyu, her koyunu da damızlık olarak almayız, alamayız. Neden? Arkadaşlar şimdi biz bu kuzuları zaten beş oradan, on oradan, on beş oradan toplam olarak alıyoruz. Toplam olarak aldığımız hayvanlar genini bilmiyoruz, geçmişini bilmiyoruz, koyun kuzuya bakar mı bilmiyoruz, süt verimi nasıldır bilmiyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz. Bu hayvanları biz toplayıp besiye alıyoruz. Kuzular aldığımızda yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz kilo. Satacağımız zaman güzel gelişiyorlar. Gelişince güzel gözüküyorlar. Göze hitap ediyor. Bu sefer de damızlık olarak istiyorlar. Ama bu hayvanlar damızlık olmaz. Hızlı besi yapılan hayvan damızlık olmaz benim için. Bunları denedim ben. Ee, gerek dişi kuzu, gerek koçluk kuzu aldım, getirdim pazarlardan. Arkadaşlar bu hayvanlar hızlı kilo alıp böyle meraya saldığımızda hızlı kilo veriyorlar. Organ yetmezliği gibi bir şey oluyor. Ee, birden hayvan çöküyor. İkincisi arkadaşlar, bunlardan neden damızlık olmaz? Arkadaşlar şimdi siz bunları aynı bu şekilde yemleyerek devam edersiniz. Meraya salmazsınız. Bu sefer de döl tutma oranı düşer. Şimdi ben bu hayvanları damızlık olarak satabilir miydim? Sosyal medyanın da verdiği güçleri damızlık olarak çok iyi paralara satabilirdim. Ama satmayı tercih etmedim. Arkadaşlar sonuçta siz bu hayvanları alacaksınız. Bir umut bağlayacaksınız. Bir hayal bağlayacaksınız. Sonra bu koyunlardan, kuzulardan damızlık verimi alamazsanız bize beddua edeceksiniz. Şimdi biz helalimizi neden harama çevirelim? Ben bunları çok rahat on beş bin liraya sattım. on altı bin liraya, on yedi bin liraya, on sekiz bin liraya damızlık olarak sizlere satabilirdim. Satmadık arkadaşlar. Sonra kalkıyorlar. Şöyle diyorlar. E arkadaşım siz dişilere, dişi hayvanları satıyorsunuz, kestiriyorsunuz. Damızlık vasıflı hayvanları bitiriyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Zaten bu hayvanlar, adam çoban elli tane dişi kuzusu oluyor. Bunların içinden yirmi adetini kendi damızlığı için alıyor. İşe yaramayan, damızlık olmayacak kuzuları bize satıyor. Şimdi ben bu hayvanları bile bile size sattığımda ne olur? Ne yaşarsınız? Bunları göz önünde bulundurarak şey yapalım. Ondan sonra damızlık alırken dikkat edeceğimiz şunlar var arkadaşlar. Bir koç tüm sürüyü düzer ama bir koyun tüm sürüyü bozar. Arkadaşlar damızlık alacağımız hayvanın geçmişini bilmemiz lazım. Hastalık geçmişini bilmemiz lazım. Şimdi şurada bir koyun var. Ne güzel değil mi? Görüntüsü güzel. Arkadaşlar bu koyun iki senedir kuzu yapmıyor. Ben bu sene de kuzu yapmasa kesime verecektim veya satacaktım. Şimdi arkadaşlar e, Alacağınız koyunun hastalık geçmişini kesinlikle bilin. Görüntüsü güzel diye koyun damızlık olarak alınmaz. Neden alınmaz? Hastalık geçmişini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Adam herkes iyi niyetli olmayabilir. Bu koyunda belki brusella hastalığı var. Siz bu koyunu yüz koyunluk sürünüzün içine bir tane koyunu getireceksiniz. Koç bütün sürüyü düzecek. Bu koyundan aldığı hastalığı bütün sürüye salacak. Sonra ne olacak? Bir yıllık, iki yıllık emeğiniz boşuna gidecek. Kuzu alamayacaksınız. Koyundan bu brusellayı temizlemek için mücadele edeceksiniz. Bir dünya tedavi etmeye çalışacaksınız. Onun için çok güvendiğiniz yerlerden, çok iyi bildiğiniz yerlerden damızlık alacaksınız ya da kendi içinizde büyüyeceksiniz. Bu kuzulardan şimdi mesela diyeceksiniz ki bu koyunun kuzusu ikizlik oranı çok iyi, süt verimi iyi, ben bu kuzunun dişisini damızlık olarak alırım diyeceksiniz. Kendi içinizde büyüyeceksiniz, sabırlı olacaksınız, istikrarlı olacaksınız. Şimdi e, yirmi tane koyun bu bana yetmiyor. E, üç tane oradan alayım, iki tane oradan alayım, on tane oradan alayım, elliye altmışa tamamlayayım. Bence bu çok mantıklı bir seçim değil arkadaşlar. Ya alacağınız koyunu tamam kaç tane alacaksınız? kırk tane. Gideceksiniz. Tek kapıdan alacaksınız ya da kendi içinizde büyüyeceksiniz. Damızlık tercih ederken neler dikkat ederiz arkadaşlar? Benim dikkat ettiğim koyunda meme yapısı. Koyunun meme yapısı iyi olacak. Koyunu belki ileride sağabilirsiniz. Sütünü satabilirsiniz. Koyunun meme yapısı iyi olmalı. Süt verim durumu iyi olmalı. İkizlik oranı iyi olmalı. Bunların hepsi de bir koyunda olmalı. Yoksa koyuna bakmamız, bakmanızın çok da bir getirisi yok. Boşu boşuna bakmış olursunuz. Yani bakacağınızda ya süt için bakmış olmanız lazım, ya et verimi için bakmış olmanız lazım, ya da kuzusu için bakmış olmanız lazım. E bunlar koyunda yoksa boş boşuna bekletmenizin bir anlamı, bakmanızın bir anlamı da yok. Satın gitsin. Bu sene burada benim dokuz tane koyun var arkadaşlar. Toplamda koyun on tane de bir tanesi düşük yaptı. iki senedir yapıyor. Şu koyun, hatta şu koyun iki senedir düşük yapıyor. Bu sene de düşük yaparsa o da kesime gider ya da satıma gider. Bir zaman sonra iç acısı oluyor. Ee, çünkü kuzusunu arıyor. Koyun kuzu yapamadıkça. Burada dokuz koyun var. dokuz koyundan on dört tane kuzu aldık arkadaşlar bu sene. Bu da bizim garibimiz. Garip kızım. Huu, çocuğum benim, çocuğum benim. Bunun da biliyorsunuz arkadaşlar, annesi kabul etmediydi. Biz aldık. Besliyoruz şimdi. Zavallım annesini bizi biliyor. Çocuğum benim. Çocuğum. Arkadaşlar şanslı diyen oldu. Ee, işte garipten devam edelim diyen oldu. Ben bunu aslında e, hanımın babasından aldım arkadaşlar. Hanımın babası verdi. Biz buna Ayşe diyoruz. Garip diyoruz. Ayşe diyoruz. Garip diyoruz. Ayşe diyoruz. Burada el köpeğiyle koyun güder. Ben kedilerimle koyun güdüyorum.
Evet arkadaşlar, bunlara dikkat ederseniz iyi olur. İkizlik oranı yüksek, meradan maksimum verim alabilen, e, kuzusu ete iyi gelen, koyunun sütü iyi olan, yani bunları tercih ederseniz, bunlara göre hayvan alırsanız, hayvan bakarsanız sizin için daha kazançlı, güzel olacaktır. Ben bu damızlık koyunlardan bir e, ticari amaçlı bakmıyorum arkadaşlar bu koyunlara. Bu koyunlar benim dededen, adadan yadigar bize. Yaklaşık bir seksen doksan yıllık geçmişi var. Ee, biz daha önceleri daha fazla damızlık yapıyorduk. yüz yirmi yüz otuz koyuna kadar çıktığımız oldu. Ama arkadaşlar herkesin bir nasibi vardır. Herkes bir bir şeyden para kazanır. Ben sekiz on yıl damızlık yaptım. Yaptık babamgille. Çok bir kazanç göremedik arkadaşlar. Belki nasibimizde yoktu. Belki biz yapmasını beceremedik, bilemedik. Biz çok bir şey kazanamadık. Onun için damızlığı bıraktık. Besiciliğe geri döndük. Şimdi besicilik yapıyoruz. Ben besicilikte biraz daha iyi kazandığımı düşünüyorum. Damızlık koyunda o kadar kazanamadım. Ee, kazancımız günü kurtarmaktı sadece. Yani dediğim gibi herkesin bir nasibi de olabilir. Herkesin bir, belki benim nasibim yoktu. Belki ben beceremedim. Belki ben yapamadım. Nasip biraz daha farklı arkadaşlar. Şimdi siz daha az çalışıp daha çok kazanabilirsiniz. Belki ben daha çok çalışırım ama daha az kazanırım. Nasibim de yoktur. Gibi gibi. Yani arkadaşlar siz siz olun. Alacağınız damızlığın geçmişini iyi araştırın. Sonuçta bu hayvana bir yıl değil, altı ay değil, yıllarca bakacaksınız. Bir umut vereceksiniz. Bir hayal bağlayacaksınız. Bir sermaye bağlayacaksınız. Aldığınız hayvan bırakın iki lira üç lira fazla olsun ama sağlam hayvan olsun. Gene sağlam hayvan olsun, iyi hayvan olsun. Bu tür konuşmalarımıza, videolarımıza inşallah devam ederiz. Sizlere biraz faydalı olabiliyoruzdur inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.